Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar. Haftanın ilk açılış gününde Borsa İstanbul'dan haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. Evet arkadaşlar, yüzde yüz öz sermaye karlılığı ile çalışan on şirketi bugün sizlere bildirmek istiyorum. Yani yüzde yüzün üzerinde öz sermaye karlılığı. Bir şirkete yatırım yapmadan önce ilgili şirketin arkadaşlar gelirleri, karı, zararı veya marjları nelerdir? Ee, finansal verileri arkadaşlar, bu tür finansal verilerin yanında göz önünde bulundurmanız gereken en önemli gösterge bir yatırımcı olarak şirketin ne kadar karlı bir yapıda olduğudur. Şirketler bazı zamanlarda çok yüksek gelirler elde edebilirler. Karlar kazanırlar, kar kazanırlar. Öz sermayelerine veya varlıklarına oranla karlılık çok yüksek olmayabilir ama yani var öz sermayesi varlığı çok yüksektir. Kazandığı kar aslında düşüktür. İşte bu gibi durumlarda incelememiz gereken önemli ilk gösterge öz sermaye getirisi ve aktif karlılıktır arkadaşlar. Şimdi bu videoda yüzde yüz öz sermaye karlılığı çalışan on şirketi göreceksiniz. İlk önce bir öz sermaye nedir ona bir değinelim. Kısaca biraz önce de belirttiğimiz gibi. Yani şirketin karlılığını ölçen rasyolardan, oranlardan birisidir bu. Neden önemlidir diye sorabilirsiniz. Öz sermaye karlılığı hissedarların şirkete yaptıkları yatırımların ne kadar etkili e, kullanıldığını söyler aslında bize. Bu yönüyle yatırımcılar için en önemli karlılık göstergelerinden birisi olarak kabul edilir. Yani nedir arkadaşlar? Şirketin kaynaklarını verimli kullanma performansı hakkında bizlere, yatırımcılara yani ne yapıyor? Fikir veriyor. Kaynaklarını verimli kullanıp kullanmadığını. Yani karlılığın ölçütü şirketin öz sermayesine oranla ne kadar kar elde ettiği ve bunu ne kadar arttırabildiğidir. Yıllık enflasyon oranının üzerinde olması çok önemli. Yani çünkü e, yıllık enflasyon üzerinde oranın üzerinde olursa karlılığı gösterir. Şirketin öz sermayesi aynı zamanda arkadaşlar defter değeri demektir. Sürekli yükselen bir öz sermaye karlılığı şirketin her geçen dönemde daha az e, sermaye ile, öz sermaye ile daha çok kar ortaya koyabildiğini, kar üretebildiğini gösterir. Aynı pazarda faaliyet gösteren yakın büyüklükteki, büyüklükteki şirketler karşılaştırılabilir bu konuda. Bunu da belirtelim. Çünkü her şirketin, her sektörün daha doğrusu öz sermaye karlılığı miktarı aynı değildir. Yani öz sermaye aynı zamanda defter değeridir. Şirketin öz sermaye ile daha çok kar üretebildiği, ne kadar az bir sermaye ile ne kadar çok kar üretebildiğini gösterir. Biz de şimdi sizlere hızlıca yüzde yüz öz sermaye karlılığı ile çalışan on şirketi veriyoruz arkadaşlar. Birinci sırada Türk Traktör var. yüzde yüz altmış dört nokta kırk dört öz sermaye karlılığı var.
İkinci sırada Ford Otosan var. yüzde yüz yirmi dört nokta on yedi öz sermaye karlılığı var. Üçüncü sırada Alfa Solar Enerji var. yüzde yüz yirmi iki nokta yetmiş dokuzluk bir öz sermaye karlılığı var. Tofaş Otomotiv, Otomotiv Fabrikalarının yüzde yüz yirmi nokta yirmi dörtlük bir öz sermaye karlılığı var. Şok Marketlerin yüzde yüz on dokuz nokta yirmi yedilik bir öz sermaye karlılığı var. Migros'un yüzde yüz on dört nokta yetmiş dört bir öz sermaye karlılığı var. Doğuş Otomotiv'in yüzde yüz on üç nokta on ikilik bir öz sermaye karlılığı var. İş G M O'nun yüzde yüz altı nokta seksen dokuzluk bir öz sermaye karlılığı var. İsme'nin yüzde yüz üç nokta elli dört, Enerjisa'nın yüzde yüz bir nokta seksen iki öz sermaye karlılığı var. Bunlar Finet'ten alınan bilgiler arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi öz sermayesine oranla ne kadar kar ettiğini, bunu ne kadar arttırabildiği ve yıllık enflasyon üzerinde olması öz sermaye karlılığını önemli ölçüde etkiler. Ve burada da e, belirtilen noktalardan önemlisi yüzde yüzün üzerinde olması o şirketin artık az bir sermaye ile daha fazla kazançlar elde edebildiğini gösterir. Bu da önemlidir şirket için, hissenin geleceği için. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Selamlar, saygılar arkadaşlar.